Evi topluyorken sonuç bu. Nasıl bu hale geldi derseniz, şu kanepenin örtüsü serilecekken havalandırılıp yukarıya nasıl takmışlar bilmiyorum artık kaktüsün dalına. Büyük oğlum yapmış bunu. on yedi yaşında olan. Sonuç bu. Anam Sibel koş gel diye bir şeyler yaptılar. <laughs> Eşim. Sonuç bu. Acayip bir şekilde yani bunu kökten kırmayı nasıl başarmışlar onu bilemiyorum. Hani kökünden sökülmemiş. Şöyle bir göstereyim size. Çok da dikenli. Kırmışlar bildiğiniz kaktüsü yani hiç şey buradan kırılmış işte şuradan hemen. Yazık. Da sağlık olsun. Dikeceğiz.
Yatıp benim inşallah.
Buna tekrardan toprak dolduracağım. Burada iki tane kalmış olacak. Şöyle. Bayramın üçüncü günü bugün de. Ee, iyi bayramlar diliyorum sizlere. Bayramınız mübarek olsun. Bunu hemen dikmeyeceğim. Şöyle bekleteceğim arkadaşlar. Ee, sonrasında nasıl beklesin? Çok dikenli. Tutamıyorum. Oh. Bir maşayla tutmak lazım. Bu beklesin.
Aşağı.
Şöyle beklesin hatta. Ee, bekleteceğiz. Ne kadar süre? Orası kuruyana kadar. Bir günde de kuruyabilir. Yazın olduğu için. İki günde de e, ben bir gün e, bekletsem yeterli gibi görünüyor. Şu kısım kuruması gerekli. E, dibindeki üzerinde ponza taşları vardı. Onlar da her yere yayılmış durumda. Eren, oyuncak mı çıktı sen annem? Ne yapıyorsun sen ki?
Bunları da topluyorum.
Ne yapacaksın taşlarımı?
Topluyorum ama sana vereceğim.
Bana mı vereceksin? Tamam, bana ver. Sen bunun dibine koy hepsini, tamam mı? Böyle topla. Aferin ya. Annesine yardımcı bu çocuk ya.
Ay.
Evet. Eren'le birlikte biz bunları tekrar e, orada bekleteceğiz. Bir gün kurutacağız.
Dikecek.
Sonrasında da tekrar dikeceğiz değil mi Eren?
Evet. Ben dikeceğim ama ben artık büyüdüm, dikmeyi biliyorum.
Bence de sen çok öğrendin dikmeyi. Eren'le dikeceğiz. Sen toplama, ben süpürgeyi getireceğim. Buraya süpürgeyle çektireceğim, tamam mı?
Çok toplayayım. Buraya da kalmadı.
Yani çok değil. Yani bir gün ya da iki gün beklerseniz bu kuruyacaktır. Bir iki gün sonra da yine aynı şekilde küçük bir saksıya dikmeniz yeterli olur.
Peki
Nereden dökmüş derseniz şöyle buradan e, düşürmüş. Yani en olmayacak yer aslında burası. Takmış ve buradan aşağıya gitmiş.
Kattan ama. Bu kattan çocuk gitmiş, kırmış.
Evet, o kadar. Kırmış ya. Çok acayip olmuş. Ver kaldırayım onu anneciğim. Orayı süpürelim, süpürge getirelim, süpürelim, silelim, tamam mı?
Olamaz da.
Hı hı. Burada dursun bu.
Bunları toplayayım öyle.
Şöyle.
Yap.
Tamam, beklesin. Burada kurusun bu. Ee, kuruduktan sonra bir gün sonra da çok az şöyle, e, çok toprak içerisine değil, iki üç santim kadar e, toprak içerisine yerleştirmemiz yeterli olur.
Evet.
Dikimini de bu şekilde yaparsanız olur da sizin başınıza gelirse ben bir gün sonra iki üç santim kadar e, toprak içerisine girecek şekilde dikimini e, gerçekleştireceğim.
Benim YouTube kanalıma kanalıma bak. Benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Buralarında kanalıma unutmayın. Cemil'in de videosu var. Ona da kanalıma unutmayın. Bye bye.
Sen hep kanalını anlatıyorsun ama benim kanalımda ya.
Bir bye bye.
Evet, bay bay sana. Evet. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Bu gibi böyle olumsuz e, olaylarda çiçekler içerisinde olunca gerçekleşiyor. Şöyle kısacık bunu da sizlere göstermiş oldum. Bakın burada bir çiçek tomurcuğu var. Onu da göstereyim size. Yine güzel tomurcuklar. Çiçek açan güzel kaktüsler bunlar da.
Ve uyuyayım ben burada.
Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.